Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle e, Cinema dört D'den nasıl e, böyle aynı şunun gibi şeyler yapılabildiğini göstereceğim. E, ayrıca şey yapacağız, yani ben bunu ne için kullanacağım? Server'ımın yeni açılacak Anormal Gaming bu Hamachi'li bu server'ımın, yani özel adminlerin server'ı bu. Sonra Hamachi size çevrilecektir, bunu duyurayım. Ee, adminlerin, yani kanalımızda olan herkes için geçerli bu. Onlar girecek, böyle server iyice e, geçerli bir hale gelene kadar, Hamachi'siz yapılabilecek bir hale gelene kadar uğraşacağız. Yaklaşık iki hafta falan sürebilir bu işlem. E, Hamachi'size çevirmek benim bilgisayarımda bazen sorunlar çıkıyor. O yüzden en iyi videoları izleyerek Hamachi'ye çevireceğim. Mutlaka onu yapacağım. Şimdi e, serverımızın ikonunu hazırlıyoruz. Şimdi Cinema dört D'de önce böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi. Böyle bir yer. E, şimdi bu yerde nasıl e, şey yapacağımızı göstereceğim. E, icon ya da masaüstü arka planı. Şimdi öncelikle şu koyu gri alanları, e, mesela buranın dışına çıktı yaptığımız şey burada görünmez o zaman. E, sadece bu açık gri alan görünebilir. Gördüğünüz gibi sadece burayı görüntülüyor. Dışını görüntülemiyor. Şimdi evet, önce e, en kolay text oluşturma yöntemi MoGraph'e tıklıyoruz. Sonra MoText'e tıklıyoruz. Ondan sonra biraz bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi text yazımız çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada şuradan oynamalar yapabiliyoruz böyle getirip falan. Şimdi burada text'ten e, istediğimizi değiştirebiliyoruz. Anormal Gaming yapacağım ben bunu. Şimdi burada Anormal Gaming yazıyor. Bunu tutup buraya sürüklüyoruz. Evet. Şimdi şöyle. Buna tıklayıp buradan fontunu ayarlayabiliyoruz. Ee, şimdi ben şey kullandığım için tam net bir şey olmuyor. Buradan ayarlayacağız. Hangisini beğenirsek. Normalde ben Orbitron'u tercih ediyorum. Ee, ama bu şey değil. Yok. Burada Orbitron ben bulamadım.
O yüzden ben bunu kullanıyorum. Franklin Gothic Away. Şimdi buradan e, depth'ini seksen yap, yapmayı tercih ederim. Ya da yüzde yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ve şöyle yaparsak gördüğünüz gibi burada bir dip, yani şey oluyor. Derinlik var yazının içinde. Şimdi işte böyle şurada anormal gaming yazacak. Şurada da kendi skinim olacak. Bunu yapmak için ben size e, link atacağım. Neyse, şimdi burada materyal oluşturmak için en basitinden, yani ya şuradan create new material ya da burada create file de olabilir. Ya da buraya iki tık yaparak oluşturabiliriz. Şuradan e, çalışma yapabilirsiniz ama bunun üstüne iki kez tıklayarak daha net bir çalışma olabilir. Şimdi e, buradan ayarlama, ayarlamalarımızı yapacağız. Ben buradan Glow ve Reflection açacağım. Glow parlıyor. Reflection da böyle bir yansıma veriyor. Buradan Color'ı seçiyoruz. Ben Brightness'ı e, elli yapacağım. Sonra buradan ayarlıyoruz rengimizi. Ben e, şöyle turkuazımsı ya da şöyle bir sarımsı renk, kırmızı da olabilir. Şöyle bir renk olsa güzel olabilir. Böyle parla, sarı parlar, güzel olur. Reflection'ı kapatalım. Şimdi şunu da iki bin yaparsak ama bizim textures'tan ayarlamamız gerekiyor. Color seçtikten sonra şöyle kırmızı, parlaklık dokuz bin yapıyorum. Tamam diyorum ve bunu bu, bu text'in üzerine sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bu kırmızı gözüküyor. Ama buna bastığımızda nasıl görüneceği çıkacak. Gördüğünüz gibi böyle parlıyor.
Evet, e, şimdi buraya kendi skininizi nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Bizim riglerimiz var. E, rigleri Computer M e, One Cinema dört D riglerini atmış. Şimdi e, bu Steve rig'i buraya sürüklüyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Evet. Birazdan yanıt verme, yanıt vermiyor yazacak. Bazen yazmıyor ama o içinden yanıt vermiyor. Gördüğünüz gibi yazdı. Ya üç boyutlu olduğu için biraz yüklenmesi sorun çıkabiliyor. Şimdi burada bir yüzü olan karakterimiz var. Bir de yüzsüz karakterimiz var. Ben yüzsüzü tercih ederim. Eğer bir skininiz varsa ve o skinin de yüzü vardır. Ama mesela siz Steve kullanıyorsunuz. Ee, bu Steve kullanıyorsanız yani böyle üç boyutlu yüz olmasını tercih ederim. Ama ben Steve kullanmıyorum. O yüzden bunu seçeceğim. Şimdi e, bunları silelim. Evet. Şimdi onu böyle şöyle getirelim. Şimdi bunu biraz büyüteceğiz. Şu kadar olsa iyidir. Böyle büyüttük gördüğünüz gibi. Şöyle bunu e, böyle döndürebiliyorsunuz. Shift'e basarak döndürürseniz beşer beşer döner. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben e, bir dakika. Biraz geriye almak istiyorum. Ve tam üstünde olsun. Evet, böyle bakıyor şu an Steve bize. Ee, buradan çarpı N G'ye iki kez tıkladığımızda burada bir şey çıkıyor. Buradan kendi skininizi download edebilirsiniz. Ve kendi skininizi buraya e, upload edebilirsiniz. Nerede benim skinim?
Evet. Şimdi bu benim skinim. Gördüğünüz gibi kendi skinimi upload ettim. Şimdi buradan elini falan oynatabiliyoruz. Şöyle şey yapıp şimdi şu kolunu da alta alacağım ki düzgün görünsün skin. Evet, şimdi bu kolunu böyle selam veriyormuş gibi. Evet, anılar orada az önce. Şimdi kolunu da böyle yapıp şöyle uzanıyormuşçasına. Evet, şimdi uzanırmışçasına böyle e, bir şey. Uzanırmışçasına bir şey. Şimdi eline kılıç da ekleyebiliriz. Ee, şimdi eline kılıç da ekleyebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi buradan yine Steve Rig'i atıyoruz. Ee, ve buradan ha, pardon, Steve Rig'i atmıyoruz. My e, item pack var burada. Bunu atıyoruz. Şimdi burada Tools'tan e, Diamond Sword'u buluyoruz. Ve buna çift tıklıyoruz. Ve burada Diamond Sword'umuz oluyor. Şimdi bunu yukarıya çekip şöyle döndüreceğim. Tabi yapabilirsem güzel olacak. Şu shift'e basarak deneyelim. Tam böyle.
Şimdi bunu tutup bunun eline koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tutuyormuşçasına tutuyormuş gibi bir hal aldı. Ee, şimdi bitti. Ama arka plan eklememiz gerekiyor. Onu da başka bir zaman göstereceğim. Evet. Şimdi burada buna bastığımızda nasıl çıktığı gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle bir hal alıyor. Şimdi bu bizim artık arka planımız olacak. Bunu böyle save as diyoruz. Buradan P N G olarak kaydediyoruz. OK deyip ben burada masa üstüne şöyle kaydedeceğim. Evet. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bunu da işlem yapmayacağım üstünde artık. Şimdi bunu açtığımızda gördüğünüz gibi e, burada çıkıyor. E, bugünkü videomuz da bu kadardı. E, başka bir günde görüşmek üzere.